Evet, en çok tartışılan konulardan birisi kuantum fiziği ile ilgili Albert Einstein'ın etrafında e, şekillenen bir tartışma. Einstein işin açıkçası bin dokuz yüz beşte kendisine Nobel ödülü kazandıran katkıyı kuantum fiziğine yapmıştı. Çözülemeyen problemleri kuantum fiziği hipoteziyle, e, enerjinin kuantize olmasıyla çözebileceğini iddia etti ve bunu bir teoride ortaya koydu, açıkladı. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi altıda Heisenberg kesinsizlik ilkesi diye bir ilke ortaya koydu. Dedi ki atom altındaki parçacıkların aynı anda momentumunu ve konumunu ölçmek imkansız dedim. Yani bir fiziksel parçacık var, o fiziksel parçacığın farklı özellikleri var, değişkenler. Mesela momentum kütle çarpı hız dediğimiz momentum bir değişken, ölçülebilir birbirinden bağımsız olarak. Ama Heisenberg diyor ki e, parçacığın diyor konumunu ölçersen, position'ın konumunu ölçersen momentumunu tam ölçemeyebilirsin. Momentumunu tam ölçmeye başladığında, yani kütlesini tam ölçmeye çalıştığında ya da hızını tam ölçmeye çalıştığında bu sefer de konumunu ölçemezsin diyor. Einstein diyor ki yani öyle saçma, saçmalık olur mu? Bu şuna benziyor. Bir insanın boyunu tam ölçersen kilosunu tam ölçemeyeceksin gibi bir şey. Yani böyle bir saçmalık olamaz diyor. Çünkü fiziksel değişkenler birbirinden bağımsızdır. Einstein'ın bu yerellik ilkesi dediğimiz şeye göre e, bağımsız olması gerekiyor, birbirinin ölçülebilir olması gerekiyor. Bir de Einstein fiziksel bir ölçme işleminin herhangi bir kesinsizlik içermesini anlayamıyor. Çünkü ona göre fiziksel denilen şeyler, fiziksel sistemler, atomlar, moleküller ya da nesneler ölçülebilir şeylerdir. Ölçülebilirlik fiziğin başlıca özelliğidir. Einstein yirmi altı yaşında, henüz yirmi yedi yaşındaki bir çocuk kalkıyor bin dokuz yüz yirmi altı yılında diyor ki ölçemezsiniz arkadaş, bazı parçacıklar var diyor, bunun konumunu ve momentumunu birlikte ölçemez. O zaman ölçüm işleminin kesinsizliği ortaya çıkıyor. Kuantum kesin mesela çok bilin, yanlış bilinen bir şey vardır. Heisenberg başlangıçta bunu kesin e, belirsizlik ilkesi, indeterminizm diye e, söylemiş ama daha sonra kendisi düzeltti bunu. Birkaç yıl sonra dedi ki uncertainty dedi, kesinsizlik. Burada belirsizlik yok aslında. Belirsizlik epistemolojik olarak başlangıç koşulları iyi belirlenemeyen bir sistemin, girdileri iyi girilemeyen bir sistemin gelecekte nasıl davranış sergileyeceğini öngörürken ki bulanıklıkla alakalı. Verileri iyi girmezseniz, hava tahmin raporlarını düşünün mesela. Veriler tam kesin değil. Siz ortaya bir şey koyuyorsunuz. Sonra sonuç biraz belirsiz oluyor. Ama verileriniz kesin olsa Sonuç daha kesin olacak.
Tabii.
Einstein ilk karşına çıktığı nokta burası oldu. bin dokuz yüz yirmi yedide şiddetli bir şekilde ölçümün kesinsiz olamayacağını söyledi. Sonra bin dokuz yüz otuz dört yılında ilginç bir şey yaptı. Rosen ve Podolsky ile beraber E P R deneyi diye kısaca söylenir. Einstein, Ro-, Podolsky ve Rosen orada dedi ki kuantum fiziği dediğiniz şey, özellikle kesinsizlik ilkesinden türettiği şey dolanıklılık ilkesi. Siz diyorsunuz ki dedi, yani o E P R deneyinde ki bazılarına göre E P R dolanıklılık Einstein'ın fizik kuyusuna attığı büyük bir taştır ve onu hiç kimse çıkaramamıştır. Ee, süre konusunun <laughs> farkındayım. Ee, Einstein bin dokuz yüz otuz dörtte karşı çıkmaya başladı. Dedi ki e, uzaktan parçacıklar arasında kesinsizlikten sonra uzak birbirlerinden uzak parçacıkların birbirlerini etkilediğini söylüyorsunuz ve bu etkileme ışık hızından hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Ama benim görelilik teorime göre, E eşittir M C kareye göre, e, görelilikten türetilen E eşittir M C kareye göre ışıktan hızlı bir etkileşim olmaz. Eğer ışıktan hızlı bir etkileşim olsa evrende Einstein görelilik teorisi çöker zaten.
Evet.
Çünkü uzay ve zamanın bükülmesinin nedeni ışıktan hızlı etkileşim olmamasıdır. Einstein bu yüzden e, görelilik teorisine bin dokuz yüz otuz dörtte karşı çıktı. bin dokuz yüz elli beşte ölümüne kadar hep karşı çıktı. Ve şunu söyledi Einstein, dedi ki hayatım boyunca iki büyük hata yaptım. Birisi atom bombasının um, ya yapımında Roosevelt'a yardım etmekti. Söz vermişti bana kullanmayacağım diye ama Truman geldi kullandı, Japonya'yı mahvetti. Bu benim büyük bir hatamdı. Sonra diğer dedi görelilik teorisine evren genişlediği halde teoriye göre genişlemesin diye dini inançlarım bana sabit mükemmel bir evren dayatıyor. E, iyi bir Yahudiydi çünkü Einstein, inançlı bir Yahudiydi. Onu genişlemesin diye evrensel sabit diye bir formül ekledi ona. Onu koyduğun zaman görelilik teorisine evren sabit bir evrene dönüşüyor. Bu ikinci büyük hatasıydı. Ama bence itiraf edemeden ve kabul edemeden öldüğü üçüncü büyük hatası kuantum mekaniğinin yanlış olduğuydu. Kuantum mekaniği dedi, kuantum mekaniğinin sağladığı her büyük bir başarı daha büyük bir aptallıktan başka bir şey değil diyorduk Einstein. Ve atom altındaki bu uzaktan etkileşimlere e, hayaletvari etkileşim dedi. Telepatik etkileşim diye tiye alıyordu mesela. Einstein'ın kuantumla imtihanı böyle zor geçti.
Şimdi e, aslında çok güzel bir soru. Tabii ben bunu hani bir bilim anlatıcısı olarak e, yanıtlayacağım. Yoksa çok daha detaylı yanıtları örneğin Bilgi Üniversitesi'nden Profesör Doktor Serkant Ali Çetin hocamız ki kendisi e, CERN Avrupa Nükleer Araştırmalar Merkezi Büyük Hadron Çarpıştırıcısı, Parçacık Hızlandırıcısı Atlas Deneyi Türkiye Genel Koordinatörüdür. Kusura bakmayın on dördüncü Louis'nin ünvanları gibi söyledim ama e, diğer üniversiteler sonra kıskanıyorlar. Kendisi genel koordinatördü en son e, olarak.
O en teknik cevapları verebilir. <clears throat> Ama şöyle söylemek istiyorum. Süperpozisyon ve uzaktan etki bir kere kuantum bilgisayarların süperpozisyon, uzaktan etki, dolanıklık kuantum bilgisayarların çalışma prensibi. O yüzden dinleyicilerimizin bu açıdan e, izleyicilerimizin dikkat etmesini öneririm. İkinci olarak bunu anlamak için e, az önce hocamın da kıyısından değindiği bu determinizm, indeterminizm, yani belirlenimcilik ve belirlenimci olmamak. E, bu kısma biraz bakmak lazım. Newton mekaniğinde bütün e, denklemler mutlak uzay zamanda işler. E, Newton mekaniğinde uzay ve zaman birbirinden bağımsızdır ve mutlaktır. Newton ne olduğunu da bilmez, merak etmez. E, o yılların e, akımına uygun bir şekilde Tanrı koymuş da der. Newton e, mekaniği özetli budur. Einstein'ın görelilik teorisi çok yanlış anlaşılır. Çünkü Einstein şunu söylemiştir. Uzay ve zaman mutlak değildir ve birbirine göredir. Kime göre, neye göre? Birbirine göre. Ama uzay zaman, uzay zaman olarak, bölünmez bir bütün olarak birleşir görelilik teorisinde. Uzay ve zaman artık bağımsız varlıklar değildir. Independent entities değildir. Ee, uzay zaman olarak birleşir ve uzay zaman Einstein'da mutlaktır. Uzay zamanı ne olduğunu Einstein de söylemez. Ama uzay zaman Einstein'da mutlaktır. O yüzden görelilik içerse bile özel ve genel görelilik aslında determinist, yani belirlenimci teorilerdir. Şimdi determinizmin en büyük özelliği şudur. Fiziksel sistemler parçacıklardan oluşur. Atom olabilir, atom altı parçacık olabilir, önemli değil. Bir parçacığın konumunu ve hızını klasik fizikte, determinist sistemlerde kesin olarak aynı anda ölçebilirsiniz. Ve bunu bilirseniz o parçacığın e, zamanınız ve bilgi işlem kapasiteniz yetiyorsa teorik olarak sonsuz geçmiş ve sonsuz gelecekteki davranışını da çıkarabilirsiniz. Şimdi bu çerçeveden süperpozisyon, dolanıklık ve uzaktan etkiye bakalım. Şimdi bu aslında kuantum fiziğinde kuantum ölçüm problemiyle ilgilidir. Ee, ve kuantum ölçüm problemi de Planck uzunluğu ile ilgilidir. Tabii bu Max Planck'ın boyu değil. Bu e, kuantum fiziğini bulan Max Planck'ın boyu değil. Bunun yerine on üzeri eksi otuz beş metre yaklaşık olarak. E, Planck uzunluğundan daha kısa mesafeleri kuantum mekaniğinde ölçemezsiniz. Çok kusura bakmayın, elimden geldiğince hızlı anlatıyorum ama bunun bir haddi var. O haddi doldurmak zorundayım.
Ee, daha kısa mesafeleri ölçemezsiniz. Hatta hocamızın da dediği gibi e, kuantum mekaniğini Planck e, keşfederken enerji paketleri halinde kuanta çoğulu ve kuantum tekili ışık enerji paketleri halinde yayılır. Bunlara da foton parçacıkları sonradan dediler. İlk başta Planck demedi. O mor ötesi felaketi çözmeye çalışıyordu. Onun problemi çok basitti. Şömineyi yaktığım zaman duvardan yansıyan enerji sonsuza kadar ateşi harlayıp duvara geri yansımadan nasıl oluyor da sadece şömineler sonlu sıcaklıkta yanıyor? Neden fırınlar sonlu sıcaklıkta yanıyor? Fırını açtığım zaman niye Çernobil nükleer patlaması gibi badabum patlamıyor diye onu merak ediyordu. Planck'ın derdi başkaydı. O zaman nükleer fizikte yok ama onu merak ediyordu. Ben öyle anlatıyorum size.
Şömineden girmiş.
Evet, yani şömineden girmişti olaya ve fırından girmişti. Özellikle fırın. Hatta ben daha iki üç gün önce blogda kuantum mekaniğini Planck nasıl keşfetti diye bir yazı yazdım. Her neyse. Onun koyduğu bir sınırdı bu. Planck uzunluğu. Yani e, enerjinin kesikli olarak e, gönderilebileceği paketlerin minimum uzunluğu Planck uzunluğu olmalıdır dedi. Zaten fiziğe o e, parametreyi koyduğunuz zaman kuantum e, şey e, Planck enerjisi Planck, kütlesi Planck, zamanı on üzeri eksi e, kırk dört saniye, yanılmıyorsam kırk üç ya da kırk dört saniye, e, bunlara e, ulaşabiliyorsunuz.
Planck zamanı kırk üç.
Şimdi bunun için söyledim. Arkasından yine hocamın çok güzel bir şekilde söylediği gibi yirmi altıda Heisenberg geldi. Bu Heisenberg bu arada e, şey değil, yani Walter White değil. Meth yapan Heisenberg değil. O da adını bu arada Heisenberg'den almış. Bu Werner Heisenberg. Ve e, o geldi Planck uzunluğundan yola çıkarak dedi ki evrende dedi Planck mesafesinden daha kısa mesafeleri ölçemezsiniz. Daha kısa mesafelerde bir şey yok demiyorum, ölçemezsiniz diyorum dedi. Bir. İkincisi şunu söyledi. Neden ölçemezsiniz? Çünkü dedi bir şeyi ölçmek için ona ışık örneğin göndermeniz lazım. Ve bir şey ne kadar küçükse o kadar yüksek frekanslı ışık göndermeniz lazım. Işığın frekansı arttıkça da enerjisi artar. Işık hızı sabit olduğu için detaylar önemli değil. Işığa enerji verdiğiniz zaman hızlanmaz. Işık bile ışıktan hızlı gidemez. Frekansı artar, enerjisi artar. Dolayısıyla siz çok küçük bir şey ölçmeye çalışırsanız, örneğin gama ışınlarıyla siz o şeyi ölçmüyorsunuz. Sineği atom bombasıyla yok eder gibi eziyorsunuz. E ne oluyor?
Zarar veriyorsunuz.
Ben bir şeyi ölçmeye çalıştığım zaman az da olsa böyle oynatıyorum. Şimdi burada gözükmüyor. Şöyle alayım kupayı. Şöyle kameraya yaklaşayım. Ölçtükçe itiyorum ben onu. Yani bir şeyi değiştirmeden ölçmem mümkün değil. Ve Heisenberg de dedi ki <clears throat> Planck uzunluğundan daha kısa mesafelerde göndereceğiniz ışık o kadar şiddetli olacak ki siz hiçbir şeyi göremeyeceksiniz. Parlaklıktan gözünüzü alacak. Yetmedi. Mikro, mikro kara delik, mikro kara delik yapacak dedi. Çünkü özel görelilikte çok basit bir şey var. Diyor ki kütle enerjiye denktir. E eşittir mc kare. Bu arada Ee, yine bir hani bilim anlatıcılığına örnek olsun. E eşittir M C kareyi Einstein öyle yazmadı. M eşittir E bölü C kare olarak yazdı. Oradan M kütle, E enerji, C kare ışık hızının karesi ama size ne? Işık zaten hızlanmaz ki. Siz ona C deyin, olsun bitsin. Ve öyle yaptığınız zaman neyi görüyorsunuz? Demek ki enerji ile momentumun birleşmesi kütleyi ortaya çıkartıyor. Şimdi buradan, buradan gelelim süperpozisyon ve dolanıklık olayına. Şimdi şöyle bir şey var. Sizin kesin ölçümler yapmanız imkansız. Bu arada Heisenberg'ün belirsizlik ilkesinden, yani ben onu belirsizlik olarak kullanıyorum ama burada çok detayına girmek istemeyeceğim. Belirlenimcilik değil, belirsizlik başka bir şey. O şekilde kullan-, kullanılıyor genel olarak, yani bilim camiası da öyle teamül edildiği için o şekilde söylüyorum. Ee, şimdi orada şöyle bir şey var. Ee, siz Heisenberg'in belirsizlik ilkesini kabul ettiğiniz zaman karşınıza şu, şu çıkıyor. Bir parçacığın gelecekteki davranışını önceden bilmeniz mümkün değil. Sadece olasılıkları bilebilirsiniz. Yalnız dikkat, kuantum fiziği sanıldığı kadar indeterminist değildir. Schrödinger denklemi, hocam söyledi, Schrödinger kuantum fiziğini sevmezdi. Ee, bayağı hovarda bir insandı. Yani böyle şey diyorlar, hani dağ başında böyle güzel vakit geçirirken hafta sonu falan yazarmış denklemlerini. Öyle biriydi. Schrödinger e, sosyal hayatı çok severdi. Öyle söyleyeyim size. Bu evet, evet.
Hindistan'a da gitmiş diyorlar yani.
Mü, mü,
Deneyi de oradan aldığı söylenir yani.
doğrudur hocam. Doğru hocam. Ve evet, bu dedikodu Heisenberg'in de ondan çok etkilendiği söylenili, söyleniyor.
Dedikodu tabii bunlar. <laughs>
Biraz böyle müjdear filmlerindeki biri gibiydi Heisenberg, şey e, Schrödinger. Şunu söylemek istiyorum.
Yakışıklı da bir adamdı bu arada.
Evet, çok yakışıklı bir adam, gayet hovarda olan bir insan. Einstein de bu arada, Einstein de bu arada yani şöyle söyleyeyim.
O kısmını bilmiyorum.
Hani patent bürosunda çalışırken e, kuantum fiziği şey pardon göreliliği bir yandan geliştirirken akşamüstü kadınlara, piyano çalanlara, keman çalarak eşlik edip öyle yani öyle bir şey insan. Einstein'in mesela çok güzel bir sözü vardır. Der ki güzel bir kadının yanında der Bir, e, bir, san, bir saat bir saniye gibi geçer. E, kızgın kömürlerin üzerinde yürürken bir saniye bir saat gibi geçer.
Hocam ona mı ait o söz gerçekten?
Görel... Evet. Ben kontrol ettim quote'lardan, quote'tan.
Ettiniz mi?
Görelilik budur ama görelilik aşktan sorumlu değildir diyor. Böyle bir sözü de var. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Eee... Ha, e, belirsizlik ilkesini Schrödinger'in olasılık dalga fonksiyonu denklemini uyguladığınız zaman şunu görüyorsunuz. Bir parçacığın gelecekteki davranışını bilemezsiniz. Sadece olasılıklarını bilirsiniz. Elektron yüzde yetmiş olasılıkla soldan mı gidecek, sağdan mı gidecek gibi.
Ama o olasılıkları yüzde yüz kesin olarak bilirsiniz.
Bir genlik olarak.
Yüzde yüz kesin olarak bilirsiniz. Şimdi süperpozisyona gelince şöyle ideal bir durum düşünün. Bu, bu, bu sorunun icat eden de Mach'tır bu arada. Yani Mach hızını dediğiniz. E, görelik teorisine giden adamdır Mach. Şunu söyler: bomboş bir uzayda bir tek sen varsan ve kendi çevrende dönüyorsan, hiçbir referans noktan yoksa kendi çevrende döndüğünü anlayabilir misin? Newton mekaniğinin kova probleminden. Çok özür dilerim, toparlayacağım, söz veriyorum size. Da, ama aynı şekilde şunu düşünün. Evrende ortamdan tümüyle yalıtılmış bir parçacık. Hiçbir fiziksel etkileşim yok. O parçacıkla hiçbir iletişim yok. Ona bakan hiçbir gözlemci yok. İşte o parçacık süperpozisyon halinde olacaktır. Yani o parçacığın kuantum durumları tümüyle belirsiz olacaktır. Kendi çevresinde sağdan sola aynı anda soldan sağda dönüyor olacaktır. Ama ideal bir şekilde yalıtırsanız süperpozisyon budur. Schrödinger'in kedisi budur. Schrödinger şunu söylemek istedi. Kuantum fiziğindeki bu olayı gerçek hayatta göremezsiniz. Yani bir kediyi al, kutuya koy. Kutunun içine zehir şişesi koy. Zehir şişesinin üstüne bir çekiç koy. Çekice bir tane yay koy. O yaya da radyoaktif bir atom koy. Radyoaktif atomun belirsizlik ilkesi yüzünden ne zaman bozunacağını da bilemezsin. O çekici kırdı mı kır, kırmadı mı? Kedinin kutuyu sen açıp bakmadıkça süperpozisyon halinde olması gerekir. Yani çok böyle aranıyor ilanları vardır Schrödinger kedisiyle ilgili, Red Kit'teki suçlular gibi, Dalton kardeşler gibi aranıyor, hem canlı hem di, ölü diye. Hem diri hem ölü öyle aranıyor diye ilanlar var resmi olarak.
Diri ya da ölü değil, diri ve ölü aranıyor
Di, evet
Ölü ya da diri.
şeklinde.
yani ikisi öyle o şekilde aranıyor. Şimdi ee, şunu bir kere baştan söyleyeyim.
Tabii kediler üzerinde denemiyoruz bunları. Yani bu tamamen bilimsel olarak konuştuğumuz kısımlar.
Yok, kesinlikle. Ben bunu yazdım blogda, biri bana Facebook'tan kızdı biliyor musunuz? Kediler üzerinde iğrenç deneyler yapmayın falan diye. <laughs> Yok öyle bir şey tabii ki. Bu bir Gedanken eksperiment.
Teorik olarak.
Yani bir düşünce deneyi. Ee, ve e, şunu söylemek istiyorum size. Gerçek hayatta tabii ki kediler ya canlıdır ya ölüdür. Çünkü büyük sistemler çok sayıda etkileşim içerdiği için, mesela benim vücudumda trilyonlarca, trilyonlarca, trilyonlarca atom var. Benim öyle hem canlı hem ölü zombi, undead, ölmemiş, hortlak bir şekilde ortalıkta dolaşmam mümkün değil. Parçacığı yalıtırsam bu süperpozisyon özelliğini görebilirim ama. Nesnel gerçekliğe bu detaya geleceğim. Ee, ama belirsizlik ilkesi olarak şunu da söylemek isterim. Belirsizlik ilkesine bütün olasılıkların toplamı her zaman bire eşittir. Her zaman bire eşittir. Bu çok önemli bir noktadır. Bir gün böyle fırsatı gelirse e, ayrı bir şekilde onu anlatırım. Uzaktan etki dolanıklığa gelince, kuantum fiziğinde şöyle bir durum var. Parçacıklar birbirine dolanık olabilir. Parçacığın birbirine dolanık olması ne demek bilmiyoruz.
Yani ama en son dört yıl önce ölçtüğümüzde ee, örneğin birbirine dolanık iki elektron düşünün. Bunlar Pauli dışarılama ilkesine uyar. Dolayısıyla biri spin yukarı durumdayken biri spin aşağı durumda olur. Bu spinler onların manyetik kutupları ile ilgilidir. Kendi çevrelerinde elektronlar döner ama dönmez. Kesikli dönerler. Yani şöyle anlatayım size. Elektron bir turunu, şu telefonu şöyle tutarsam, elektron bir turunu yüz yetmiş derece, yedi yüz yirmi derecede tamamlar. O yüzden bir bölü iki spini vardır. Bakın tam döndürmeye kalktığım zaman ne oluyor? Önce elimi büküyorum, sonra elimin bükülüşünü açıyorum. Elektron da böyle dönüyor. Niçin söyledim size bunu? Çünkü bu dolanıklığın sürecinin ne olduğunu bilmiyoruz. Işıktan en az on bin kat hızlı giden bir etki olduğunu biliyoruz. Einstein uzaktan etki olduğunu düşünüyordu. Aynen hocamızın dediği gibi ışıktan hızlı hiçbir etkileşim ve iletişim gerçekleşemez diyordu. Bu yüzden de büyük bir ihtimalle dolanıklık ışıktan hızlı bile değil, hız söz konusu olmayan, zaman akmadan anında gerçekleşen bir etkileşim. Ama dolanıksa iki elektron, biri böyleyse biri mutlaka böyle olacaktır. Biri böyleyse biri mutlaka böyle olacaktır. İsterse on milyar ışık yılı uzaktaki bir galakside olsun. İsterse on milyar yıl önceki bir elektronla şimdiki elektron olsun. Benim öyle bir yazım da var. Gözünüz on milyar ışık yılı uzaktaki bir galaksinin ışığıyla dolanık diye. Süperpozisyon ve dolanıklık kuantum bilgisayarları çalıştıran kübitlerin temel mekanizmasıdır. Ee, bunu söyleyeyim size. Ee, bir de ışıktan hızlı iletişime asla izin vermez. Belirsizlik ilkesi var ya, diyelim ki siz ikisini dolanıklığa soktunuz, biri yukarı biri aşağı. Sen yukarı durumdaki kendi elektronuna bakıp aa Ahmet'in elektronu kesin aşağıya bakıyor diyemiyorsun. Çünkü kendi elektronunu her ölçtüğünde sonucun farklı çıkıyor. Aşağı yukarı aşağı yukarı, hangi aşağı hangi yukarı? Ahmet sana telefon açacak. Abi bak diyecek, benim de, benim elektron aşağı bakıyor. Yukarı baktığını görürsen bendendir diyecek. E onu da bildiğiniz telefonla açıyorsunuz. Bu da Bell eşitsizlik teoremidir. Kuantum yazı tura attığınız zaman Şenol Bey, yazı turadaki gibi değildir. Yani ya yazı ya tura gelmez ya da Kemal Sunal'ın filmindeki gibi dik geldi hadi ben yallah gidiyorum falan.
Dikte gelebilir.
Öyle bir şey yok. Kuantum fiziğinde yazı yüzde yetmiş gelebilir, tura yüzde otuz gelebilir, tura yüzde otuz gele, yüzde yetmiş gelebilir, yazı yüzde otuz gelebilir. O yüzden biri illa açıp size ben benim elektronu böyle görüyorum arkadaş demesi lazım. O yüzden şey değildir. Ha mikroskobik solucan delikleriniz varsa, hani genel görelilikle kuantum fiziğini evlendirirseniz onu bilmem. Ama özetle bu.
Evet.